Yerinden de tuttu ama neyse boş ver.
Ta seksen yıl önce dedeme kurşun atılmış da bu iş bugüne kadar neden kalmış?
Artvin Borçka'da Gençlik ve Tiyatro ekibi tarafından skeç ve tiyatro gösterisi gözleri sulandırdı.
Ta gelmiş torununun torunu olarak.
Bugünkü çıkan çatışmada dört şehit verdik. Lanetliyoruz terörü. Şimdi şehitlerimizin isimlerini açıklıyorum sizlere. Hakan Aydın, Burak Yılmaz, Berkant Özmen, Canali.
Bak istedim oğul. Bayrak oğul, devlet oğul, can oğul. Sevmek nedir? Sevmek nedir bunu bilen aşıklara bismillah. Bu oğullar Sümeyye can analardan doğdular. Eşiklerken, eşiklerken diz vurduğun yerlere bismillah oğul.
Evet sevgili seyirciler, umarım sizlere güzel dakikalar.
Tiyatro, Borçka Kaymakamı Fatih Kızıltoprak, Belediye Başkanı Oral Küçük ve çok sayıda Borçka ve Murgul halkı tarafından izlendi. Borçka Gençlik Tiyatrosu skeç ve tiyatro gösterimi sunuculuğunu Cansu Beste Atar yaptı. Hem tiyatro organizatörlüğünü yapan hem de oyun içinde bulunan Borçka Belediye Başkanı'nın oğlu Oral Küçük, tiyatroya gönül verenlerin alkışlarıyla destek aldı. Sahne sonrası katılımcılar ve oyun ekibi bu gösteriyi sunarken tek bir düşünceyle yola çıktıklarını, amaçlarının gençlerin içindeki cevherleri ortaya çıkarmak olduğunu söyledi.
Valla e, gündemimizde olan e, şu zamanlarda şehitlik, ne bileyim töreyle ilgili bu konuyu sergileyelim dedik. Geçen sene on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni canlandırdık. E, Jumbo İnşaat personeline özel oynadık. Bugün de yine ortaokul ve lise oynadık ve şimdi son sunumumuzu halka oynadık.
Gençlere bir şeyler katmak için e, bu yola baş koydum. Bana biri derse ki kadro kurduk, o kadroyu yönetir misin deseler seve seve giderim. Her günde cebimden de harcamak suretiyle giderim.
Ta seksen yıl önce dedeme kurşun atılmış da bu iş bugüne kadar neden kalmış?
Artvin Borçka Gençlik Tiyatrosu ekibi tarafından sahneye konulan skeç ve tiyatro gösterisi Borçka Kaymakamı Fatih Kızıltoprak, Belediye Başkanı Dıral Küçük ve çok sayıda Borçka ve Murgul halkı tarafından izlenildi.
Olmaz olsun böyle töre.
Ben öldürecektim onu.
Sen de mi?
Borçka Gençlik Tiyatrosu skeç ve tiyatro gösterimi sunuculuğunu Cansu Beste Atar'ın yaptığı gecede ekip adına bir açılış konuşması da yaptı.
Güle güle git, güle güle gel oğlum, ne diyelim?
Sağ ol baba. Ölürsem canım fedadır vatana.
Oğul dönersen başım üstüme, ölürsem vatan sağ olsun.
Zaman zaman tiyatroyu izleyenler bazı bölümlerde gözyaşlarına hakim olamadılar.
Seyirciler, umarım
Hem tiyatro organizatörlüğü yapan ve hem de oyunun içinde bulunan Borçka Belediye Başkanı'nın oğlu olan Bora Küçük, tiyatroya gönül verenlerin alkışlarıyla destek alırken geceye katılanlar biraz hüzün, birazcık da mutlu bir tebessümle ayrıldılar.
Bayrak oğul, devlet oğul, can oğul. Sevmek nedir? Sevmek nedir bunu bilen aşıklara bismillah.
Sahne sonrası katılımcılar ve oyunun ekibi bu gösteriyi sunarken hayata tutunmak için yetenekli olanların kendilerine bir yol çizmelerini sağlamak için yola çıktıklarını belirttiler.
Şimdi bu bir, bir iki tiyatro, bir tiyatromuz var o kadar. Yani bir tek tiyatroyla kalmamamız lazım. Daha çok şey olması lazım. Bu tabii yardımlarla olur. Yardımları bekliyoruz.
Benim de tuttu elimden, başka elimden de tuttu ama neyse boş ver.
Ta seksen yıl önce dedeme kurşun atılmış da bu iş bugüne kadar neden kalmış? Ta gelmiş torununun torunu olarak bu işi ortadan neden ben kaldıracağım?
Töre devam eder.
dağımızı katlettiler, ömrümüzü tükettiler. Olmaz olsun böyle töre.
Ne istiyorsun işte, Hasan'ım öldü.
Ben öldürecektim onu.
Sen de mi?
Bunlar da mı onun için gelmişlerdi?
Evet.
Niye ama?
Hasan'ımın dedesinin dedesi buradaki köylülere bir toprak için kurşun atmıştı ondan.
Vay be! Köylüler! Bu Mefta'nın dedesi sizin dedelerinize kurşun mu atmıştı?
Evet.
Siz niye geldiniz buraya?
Hasan'ı vurmaya.
Peki hanginiz vurdu Hasan'ı?
Bilmiyoruz.
Seni bugünler için yetiştirdik oğul. Vatanımıza, milletimize hayırlı evlat ol diye. Güle güle git, güle güle gel oğlum, ne diyelim.
Sağ ol baba. Ölürsem canım fedadır vatana.
Oğul dönersen başım üstüne, ölürsem vatan sağ olsun.
Baba çocuklarını büyütür, vatan toprağını korumak için askerlik yaparlar. Ama olasıdır askerin, düşüncesi geniş, dünyası dardır. Bir özlemi sulasıdır askerin. Bir özlemi vardır sıla yolunda. Bir
Biz niye buradayız? Bu sütü bozukların kafasını kırmak için değil mi? Vatanı karış karış korumak için değil mi?
Haklısın Canali, yerden göğe kadar haklısın.
Berkant bak, askerliğimiz bitince düğün yapacağım.
Oğlumun askerden gönderdiği haber nedeniyle, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlum Can Ali'ye güzel kızınız Piraye'yi istiyoruz.
Vallahi kardeşim, biliyorsun evde kızımdan başka kimse yok.
Aldığımız son dakika haberine göre bugünkü çıkan çatışmada dört şehit verdik. Lanetliyoruz terörü. Şimdi şehitlerimizin isimlerini açıklıyorum sizlere. Hakan Aydın, Burak Yılmaz, Berkant Özmen, Canali Yılmaz.
Bak istedim oğul. Bayrak oğul, devlet oğul, can oğul. Sevmek nedir? Sevmek nedir bunu bilen aşıklara bismillah. Bu oğullar Sümeyye can analardan doğdular. Eşiklerken, eşiklerken diz vurduğun yerlere bismillah oğul. Dindilere, destanlara, koşuklara bismillah oğul. Oğul, bu vatan için oğul, bu vatan için. Bir can değil, bin can feda olsun oğul. Vatan sağ olsun.
Evet sevgili seyirciler, umarım sizlere güzel dakikalar. Özlem ve Çürük Kadının Karısı rolünde Asker Berkan ve Diş Ağrısı'ndaki Osman Küçük.
Hem güzeldi hem duygulandık. Ya bu e, günümüzde olan e, şehit olan e, askerler, terör, evet, şehit olan askerlerin e, bir şeyin tiyatrosunu hazırlamışlar çocuklar. Hani ona duygulandık, ağladık. Ama çocuklar, teşekkür ediyoruz. Güzel bir program hazırlamışlar.
Vallahi insanların e, bu şekilde teşrif etmesi, kalabalık görmek daha çok heyecanlandırdı beni. O şekilde yani. Evet. Vallahi e, gündemimizde olan e, şu zamanlarda şehitlik, ne bileyim töreyle ilgili bu konuyu sergileyelim dedik. Geçen sene on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni canlandırdık. E, Jumbo İnşaat personeline özel oynadık. Bugün de yine ortaokul ve lise oynadık ve şimdi son sunumumuzu halk oynadık.
Gençlere bir şeyler katmak için e, bu yola baş koydum. Bana biri derse ki kadro kurduk, o kadroyu yönetir misin deseler seve seve giderim. Her günde cebimden de harcamak suretiyle giderim. Bu arkadaşlar da bana o teklifi de bulundular. Sağ olsunlar. Beni saydılar, sevdiler. Gerçi aramızda kavgalar, gürültüler de oldu ama o kavgalar tatlı kavgalardı. Biz ona güzellikler katıyoruz zaten. O şekilde olmasa zaten bu tiyatro ortaya çıkmaz.
Ya.
Güzeldi, ağlayanlar vardı.
Evet, ağladık biz. Çok duygulandık çünkü. Bir şehit, şehit abimiz öldü sonuçta. O yüzden çok duygulandık ve ağladık yani.
Aklınıza geçen neydi? Ne oldu yani?
Aklımızdan geçen böyle bir şeyin e, daha önce olm- bizim hayatımızda olmaması. Temennimiz bu.
Savaş olmasın.
Evet, olmasın. Aileler ağlamasın.
Ee, yani e, konuyu biliyor muydunuz daha önce bu rolü alacağınızı veya?
Bu bölümü e, Bora abiyle sonradan öğrendik. Böyle böyle yaptı. Zaten ilk bölümü, ilk konuyu aldığımızda bu kadar değildi. Kendisi yazdı, şey yaptı. Yani ekledik. Uzun bir şey yaptık. Kerim Akçay'la beraber Bora Küçük.
Ya biz Borçka küçük bir yani ilçe. Bu, bu şeyler, tiyatrolar, şeylerin olması bizim yani daha iyi oluyor. Daha çok olması lazım. Şimdi bu bir, bir iki tiyatro, bir tiyatromuz var o kadar. Yani bir tek tiyatroyla kalmamamız lazım. Daha çok şey olması lazım. Bu tabii yardımlarla olur. Yardımları bekliyoruz.